üzünde böyle kalabalık, kocaman, ışıl ışıl dev gibi bir pastayla. Filiz Akınların, Türkan Şoraylar'ın olduğu bir düğün olmasıydı hesap. Yani ben gelinliğimi bile on yaşında çizdim ben defterime. Böyle prensesler gibi kabarık, kocaman, tül tül eteği olacaktı. Yani ben şimdi her gün giydiğim... ...temizlik, yemek yaptığım kıyafetlerle mi gidip evleneceğim? Bir de, bir de zaten babanın da son isteği benim mürvetimi görmek. E hanınkini görememişti ya. Hem bir de ablam benim en mutlu günümde yanımda olmazsa... ...ne anlamı var ki bunun? Ne anlamı mı var? Bir anlamı yoksa tamam, Gülben. A anlamı yoksa tamam. Boş ver, Gülben. Tamam, unut gitsin. Ben onu demedim ki, Esat. Şimdi Gülben, ben... olayın ciddiyetini anlamıyor musun sen? Ailem beni silecek diyorum seninle evlenirsen. Ablan sağ olsun. Hiç destekçimiz kalmadı artık. Kaldı mı? Ablam mesela. O istiyor mu bizim evlenmemiz Evet. Evet, o bizim evlenmemizi istiyor. Onun için uğraşıyor zaten. Hanna istiyor. Beni doktora götüren de o. Ben Bak canım. Madem sen artık terapiye başladın, gitgide daha iyi olacaksın. Ben de ailemi daha rahat ikna edebileceğim artık. Yani zaman kazanacağız aslında, anladın mı? Yani sen şimdi onlara gidip ne diyeceksin? Gülben'le evlenmekten vaz mı geçtim diyeceksin. Aranız düzelsin diye. Sizi gözden çıkaramadım diyeceğim. Yani yoksa ona laf anlat, öbürünü ikna etmeye çalış. E o arada olan bize olacak. Ben çok korkuyorum bundan. Sen korkmuyor musun? Hiç boşuna yorma kendini. Gülben hayatta kabul etmez. Tamam. Nasıl? Tamam. Tamam. Yani evleniyor muyuz? Evleniyoruz. <laughs> evleniyor muyuz? <laughs> Oh. <laughs> Ayrıca gelinlik giyemeyeceksin diye bir şey yok. Sen ver bana bu çizdiğin gelinliği. Ben terziye onu yaptırırım. İki günde yapar hemen. Biz o arada gideriz, diğer işleri hallederiz ha. Ya e, giyebilecek miyim gerçekten? Tabii ki giyeceksin. Ama şey, e, ya bana öyle şey gülerlerse? Gülerlerse gülsünler, ne yapalım yani? <laughs> Çağırırız. Gelir o benim e, şahidim olur belki. Sana da bayram gelir. Halden anlar o yani. Hem güvenilir. Tamam, olur. Ben seninle yaşamak istiyorum abla, bırakma beni ne olur. Ne edip oluyor? Ne olur bırakma. Gönderme beni ne olur. Bu kadarmış Gülben. Ablana verdiğin değer bir erkeğin sözüyle bir anda yok olup gidebiliyormuş eğer. Sendeki yerim bu kadarmış. Söyledikten sonra da iş işten geçtiği için artık karşı çıkamazlar. E, düğünü de o zaman yaparız işte. Esat. Ee, şey, bir şey rica edeceğim. Nikahta. Yani nikah ablam da gelebilir mi? Ne olur. Çok, çok zaten kimseye söyleme o zaman biliyor musun? Çok destekliyor bizi destekliyor o. Yani çok mutlu olur. Onun benim yanımda olması lazım. Ne olur. Gülben ya kriz geçirir Zeyne ablan? Herkesi başımıza toplarsa ya duyulursa? Bunu göze alabilecek misin sen? Ben ablama yalan söylemek istemiyorum. Sen bilirsin ama iyi düşün. Tamam mı? Tekrar aynı şeyleri yaşama yani.